Merhabalar, online Almanca derslerimize pasif konusuyla devam ediyoruz. Passiv Gegenwart yani şimdiki zamandaki pasif cümlelerini bu videomuzda ele alıyoruz. Almanca öğrenmede pasif konusunun önemini vurgulamaya bile gerek yok. Gerçekten günlük hayatta kullanabileceğimiz, kullanmak zorunda olduğumuz bir kalıp. Öyleyse hızlıca dersimize başlıyoruz. Telefon şarj ediliyor. Kim tarafından? Vurgulanmaz. Das Handy wird aufgeladen. Das Handy wird aufgeladen. Evet, öznemiz tekil olduğu için, das Handy olduğu için wird dedik. Eğer çoğul olsaydı öznemiz werden fiilini üçüncü çoğul şahsa göre yani werden olarak çekimleyecektik. Wird yerine werden yazacaktık. Aufladen fiili ise şarj etmek. Bunun Partizip zwei hali dediğimiz geçmiş zamandaki çekimine bakıyoruz. Aufgeladen. Evet arkadaşlar, formülümüz buydu. Özne yani Subjekt, yardımcı fiilimizi aldık, werden fiilini ve fiillerin Partizip zwei halini en sona ekledik. Geçtik sıradaki cümlemize. Die Sachen der Kinder werden aufgeräumt. Die Sachen der Kinder, çocukların eşyaları. Çoğul olduğu için werden dedik, aufgeräumt. Aufräumen fiilinin Partizip zwei halini yazdık. Peki die Sachen der Kinder neydi? Genitifti yani sahiplikti. Çocukların eşyaları. İşte genitifi tekrar etme zamanı gelen arkadaşlarım bu resimdeki videoya tıklayabilirler tekrar etmek amacıyla. Evet, genitifle ilgili bir başka örneğimiz Die Hausaufgaben der Geschwister. Kardeşlerin ev ödevleri. Bu da çoğul, o zaman werden diyoruz. Gemacht. Machen fiilini Partizip zwei halde yazdık. Gemacht olarak sona ekledik. Die Hausaufgaben der Geschwister. Kardeşlerin ev ödevleri yapılıyor. Machen fiilini gemacht olarak yazdık. Der Fernseher, televizyon, wird repariert. Der Fernseher wird repariert. Tekil olduğu için werden fiilini wird olarak üçüncü tekil şahsa göre çekimledik. Televizyon tamir ediliyor. Kim tarafından olduğu vurgulanmaya değer bulunmaz. Önemli olan yapılan reparieren olayıdır, tamir olayıdır. Eğer kişi vurgulanmak isterse von edatı kullanılarak söylenilebilir. Der Fernseher televizyon, reparieren tamir etmek, repariert Partizip zwei hali. Der Fernseher televizyon ama Fernsehen televizyon izleme fiili.
Das Geschirr wird in die Spülmaschine eingeräumt. Das Geschirr wird in die Spülmaschine eingeräumt. Bulaşık makineye, bulaşık makinesine yerleştiriliyor. Das Geschirr tekil hali bulaşık demek. Die Geschirre sonuna e takısı aldı ve artikelimiz die oldu. Bütün çoğullarda olduğu gibi bulaşıklar olarak çoğul halini almış oldu. Die Spülmaschine bulaşık makinesi. Einräumen yerleştirmek, içine koyarak düzenlemek anlamında. Eingeräumt olarak Partizip zwei halde de çekiliyor. Einräumen. Aufräumen odayı toplamak, düzenlemek. Einräumen bulaşık makinesine yerleştirmek. O da bir düzenlemek olayı ama makinenin içerisine yerleştirerek düzenleme olduğundan dolayı ein prepozisyonuyla birlikte kullanılıyor. O zaman sıradaki cümlemize geçelim. Der Tisch yani masa tekil olduğundan dolayı werden fiilini wird olarak çektik. Der Tisch wird gedeckt. Der Tisch wird gedeckt. Decken fiili örtmek. Bedecken fiili olunca, bakın decken fiili bedecken olarak e, B ön ekiyle yazılınca gizlemek anlamı çıkıyor. Decken örtmek yani masayı örtmek, masa örtüsünü örtüsüyle birlikte örtmek anlamı ama Almanca'da bu masa kuruluyor anlamında. Yani yemek masasını kurarken decken fiili kullanılır. Bu da özel bir ayrıntı. Bu şekilde kabullenilmiş dilde o şekilde kabul ediliyor. Der Tisch wird gedeckt. Masa kuruluyor akşam yemeği için, kahvaltı için her neyse decken fiili kullanılır arkadaşlar. Sıradaki cümlemiz Den Kindern werden Geschichten vorgelesen. Çocuklara hikayeler okunuyor. Vorlesen fiili sesli okumak ve datif alan bir fiildir. Den Kindern werden Geschichten vorgelesen. Çocuklara hikayeler okunuyor. Das Kind çocuk, die Kindern çocuklar, bakın çoğul, die Kindern. O zaman datifte, datifte die artikeli den oluyordu. Den Kindern oldu çocuklara. Werden Geschichten vorgelesen. Die Geschichte hikayeler, die Geschichten sonuna en takısı aldı. Bu da çoğul hali hikayeler olmuş oldu. Her ikisi de çoğul. Hem die Kindern hem die Geschichten. Çocuklara hikayeler okunuyor. Özne, werden fiili ve Partizip zwei olarak özetleyebiliriz Passiv konusunun şimdiki zaman formülünü arkadaşlar.
Die Einkaufsliste wird geschrieben. Alışveriş listesi yazılıyor. Üçüncü tekil şahıs olduğu için liste wird olarak çekimlendi. Schreiben fiili yazmak, geschrieben Partizip zwei halde. Bu Partizip zwei ile ilgili konu tekrarı yapmak isteyen arkadaşlar yukarıdaki arama tuşundan videolara gelip sağdaki üstteki arama tuşundan Partizip zwei veya Perfekt veya geçmiş zaman gibi arama cümleleriyle Partizip zwei konusunun nasıl yapıldığını tekrar etme imkanına sahipler arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Schreiben, geschrieben. Die Wände des Hauses. Evet, yine bir sahiplik, yine bir genitif. Bu genitiften kaçarımız yok arkadaşlar. Evin duvarları. Die Wände des Hauses. O zaman çoğul duvarları dedik. Werden gestrichen. Evin duvarları boyanıyor. Die Hände duvarlar, das Haus ev. Evin duvarları. Dediğim gibi arkadaşlar bu sahiplik yani genitif bildiriyor. Des geldi her ikisinin sonuna. Ne zaman des olur, ne zaman der olur bunu şu resimdeki genitif videosunda hepsini detaylıca örneklerle açıklamıştık. Bu genitiften kaçarımız yok. İhtiyacınız varsa, eksiğiniz varsa mutlaka bu videodan sonra bir göz atın derim. O da pasif gibi önemli bir konu. Dedik ve sıradaki örneğimize geçtik. Geçeceğiz ama arkadaş, bilgisayarcı arkadaş yine hata yapmış. Die Kaffee yazmış. O der Kaffee olacak. Artikelimiz der. Der Kaffee wird für Gäste gemacht. Misafirler için kahve yapılıyor. Bu bilgisayarcı arkadaşı işten atma zamanı geldi. Düzeltiyoruz arkadaşlar. Sizler de lütfen notlarınızı alın. Der Kaffee olacak. Der Kaffee wird für Gäste gemacht. Misafirler için kahve yapılıyor. Kim yapıyor? Vurgulanmıyor. Önemli olan burada faaliyetin, fiilin ne olduğu. Yapmak fiili, machen fiili, gemacht olarak kimlere? Für Gäste, misafirlere. Toz siliniyor veya alınıyor. Toz silmek işlemi bu Staubsauger'dan hatırlarsınız. Ne diyorduk buna Türkçe? Elektrikli süpürge veya toz makinesi mi? Elektrikli süpürge. Evet, Staubsauger elektrikli süpürgeydi. Oradan der Staub'un toz olduğunu hatırlayabiliriz. Der Staub wird gewischt. Wischen fiili silmek arkadaşlar. Aslında bezle, bezle böyle masayı, evin tozlarını alma işlemine wischen diyoruz. Partizip zwei hali gewischt. Sonuna T geldi, başına G geldi. Toz siliniyor. Der Staub, toz.
Ve geldik sizin sorunuza arkadaşlar. Sıra sende sorusuna. Yazabilen arkadaşlar için yorumlara bekliyoruz. Peki cümlemiz ne? Camlar temizleniyor. Bu da pasif bir cümle. Kim tarafından yapıldığı vurgulanmıyor arkadaşlar. Camlar temizleniyor. Evet, cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstekleriniz varsa konu istekleri yorumlara rahatlıkla yazabilirsiniz arkadaşlar. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.